Kayıt.
Öncelikle merhabalar. Bugün Volkan Bey ile beraberiz. Kendisi çalışmış olduğum firmanın mağaza müdürü. Aynı zamanda bir kız çocuğu var 3,5 yaşında.
Evet.
Bugün kendisiyle röportaj yapacağız konumuz üzerine. Dijital medya ve çocuk gelişimi aslında. Kendisine birkaç tane sorum olacak ve onları yanıtlayacak bizimle beraber. İlk sorumuza başlıyoruz. Hazır mısınız Volkan Bey?
Başlayalım.
Dijital dünyada çocukların karşılaştığı en büyük güvenlik riskleri nelerdir sizce?
Ya çok fazla var. Yani şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çağımız zaten dijital. Her şey dijital. Yemek alırken dijital cihazları kullanıyoruz, application'ları kullanıyoruz. Yaşamımızın en önemli parçalarından biri haline geldi. Burada çocuklar zaten bu dünyanın içinde yaşamaya çalışıyorlar. Bizim bu konuda belli noktalarda kısıtlama yapabilmemiz var. Yani sadece kısıtlamayla engel olabiliriz. Bazı noktalara, takip noktasında onlara sadece ve sadece belli aralıklarda kısıtlama yaparak yapabiliriz. Çünkü her şey dijital. Bizim çocukluğumuzda büyüklerimiz bize açıkçası televizyondan uzak durun derdi. Şimdi biz dijitallikten, tabletten, telefondan veya oyunlardan uzaklaştırmak için belli ölçüde televizyona yakınlaştırıyoruz. Yani açıkçası bu dünyanın gerçekliğini kabul edip, dijital dünyanın gerçekliğini kabul edip orada belli noktalarda biz onları takip ederekten belli noktalara da kısıtlama koyaraktan bu dijital dünyada yaşamalarına, temellerini atmasını sağlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. İkinci sorumuza geçiyorum o halde hazırsanız. Çocuklar için dijital güvenliği sağlamak amacıyla sizce ailelerin alabileceği temel önlemler neler olabilir? Bu konuda
Yani burada gene dijital aletlerle yardım alıyoruz. Örnek veriyorum, YouTube'da biliyorsunuz milyonlarca video var. Milyonlarca short videoları var. Oyun videolarından tutun müzik videolarına kadar yapılan seyahatlerden tutun yemeklere kadar inanılmaz derecede videolar var. Burada da gene YouTube'un kendisinden yardımcı oluyoruz. Yani YouTube Kids kullanaraktan belli sadece çocuklarla alakalı olan kısımlara erişim sağlamasına çalışıyoruz. Yani dijital dünyanın içinde gene dijital dünyanın kilitlerini kullanaraktan bunlara çözüm bulmaya çalışıyoruz.
çok teşekkür ederim. Güzel bir yorum oldu. O zaman üçüncü soruma geçiyorum.
Tabii.
Sosyal medya ve online oyunların çocuklar üzerindeki güvenlik tehditleri hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Çok var. Ben de hem gençliğimde hem çocukluğumda çok oyun oynayan bir insanım. Tabii bizim oynadığımız oyunlar internet üzerinden değildi tabii ki. Daha çok cihazlar üzerinden oynanan Atari salonları olabilir, işte bilgisayar oyunlarıyla olabilir. Oyun her çocuğun sevdiği bir şeydir.
Farklı bir dünyaya girip o dünyadaki farklı karakterleri kullanmak isteyebilir çocuklar. Tabii ki burada oynamamasına izin vermek çözüm değil. Kendimden biliyorum. Çünkü bir türlü fırsat yaratıp ebeveynden uzaklaşıp kendisi zaten onu oynayacaktır, yapacaktır. Burada ben belki diğer ebeveynlere göre farklı düşünüyorum. Burada sadece kontrol altında belli bir seviyelerde izinler vererek ve oynadığı oyunları hangisine yönlendirebilirsem kısmıyla alakadar oluyorum. Açıkçası belki yanlış yapıyorum. Belki tamamen uzak tutmak gerekiyordur bu konuyu. Çünkü çok fazla tehlikeler var. Çocuğun o dünyanın gerçek olduğunu düşünebilir. Orada o dünyada hatta biliyorum ki parayla satın alabilme durumları da var. O parayla satın alınan şeyler var. Farklı noktalara gidebilecek durumlar var. İşte bunları tamamen ebeveyn olarak üzerinde durmamız gereken konu. Ya aslında en temel konu ilgi. Yani ailelerin çocuğa gösterdiği ilgiyle alakalı olan bir durum. Çünkü ailelerin de işi çok zor. Ekonomik sıkıntılar, yaşam mücadelesi, bazı aileler için anne baba arasındaki fikir ayrılıkları, iş yorgunlukları o ailelerin tamamen çocuklardan uzaklaşmasına neden olabilir. Bu benim yaşadığım bir durum değil ama çevrede çok fazla yaşadığım, çok fazla duyduğum bir durum. Bu yüzden buradaki tek önemli unsurun ilgi olduğunu düşünüyorum. Yani ilgi varsa zaten çocuk da bu ilgiyle beraber bazı şeylerden uzaklaşacaktır. Çünkü daha oyunu kendi fiziksel olarak yapacaktır. Bu park olabilir, arkadaş ortamı olabilir. Tabii yaşına göre de değişiyor. Şimdi benim kızım 4 yaşında. 4 yaşında benim yaşadığım şeyler bunlar. Bunun üzerinden size yardımcı olabilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli cevaplarınız için, vakit ayırdığınız için.
Rica ederim her zaman.
Röportajımızın sonuna geldik. Volkan Bey'e de çok teşekkürler, saygılar. Görüşmek üzere.